Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Şimdi öğle arası verilerine bakacağız. Son halka arzlarda durumlar nedir? Neler yaşandı? Neler oldu? Şöyle bir göz gezdirelim. Öncelikle BIST endeksi hala eksi de sekiz bin dokuz yüz altmış altıya kadar düştü. Bugün en yüksek dokuz bin doksan bir seviyesindeydi. En düşük de sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz seviyesine düştü. Şu anda da sekiz bin dokuz yüz altmış yedide. Dünkü kapanıştan daha da geride. dokuz bin altmış dokuzda kapatmıştı. Mogan'la başlayalım. Mogan, e, yani uzun bir süredir, hatta grafiğinden göstereyim bakın size. Uzun bir süredir aynı seviyelerde devam ediyor. Sadece şurada birazcık bir düşüş olmuş. Saat bir buçuk civarlarında. Onun dışında, e, yaklaşık yüzde dört yüzde beşlerde devam ediyor Mogan. En düşük on beş on dokuzu gördü arkadaşlar bugün. Yani, e, taban fiyatı hissenin on dört doksan iki. Taban olmadı. Fakat on beş, e, on dokuza kadar düştü. En yüksekte on yedi doksan dokuzu gördü arkadaşlar. Tavan fiyatı on sekiz yirmi iki. Henüz daha tavan olmadı. Yani öyle söyleyebilirim. Derinliğe geldiğimizde beş nokta iki milyon alış, sekiz nokta sekiz milyon satışta lotlar var. E, lot sayısı olarak sekiz nokta sekiz milyon satışa, e, biraz daha fazla lot yazılmış. Alan tarafta İş, Midas, Garanti, Gedik, Halk, Osmanlı var. Satan tarafta da Deniz, Ziraat, Q N B, Ünlü, H S B C, T E P diye devam ediyor. Mogan'da durumlar bu şekilde. E, zaten dün satılan lotlardan da, e, bugün, e, yani bozabileceğini düşünmüştük. E, öyle oldu. Şimdi devam edelim. Artemis Halı altı nokta bir milyon, e, lot var tavanda bekleyen Artemis'te. Henüz daha bireysel yatırımcılar alamadı. E, yani hala kolokasyon yöntemiyle alışlar gerçekleşiyor. Aracı kurum dağılımında tacirler, Deniz, Info var. Alan tarafta A bir Kapital var. Satanlarda küçük yatırımcıların Ziraat, Garanti, İş diye devam ediyor satışlar. Bugün de bir nokta, bakın şurası bir nokta altı yüz doksan altı bin, bir milyon altı yüz doksan altı bin lot satılmış gözüküyor. Ee, Oba Makarna'da kırk dokuz sıfır altı yüzde üç nokta otuz üç artı da gene bugün, e, güzel bir yükseliş sergiledi. Yani güzel dediğimize bakmayın ama gene de eksi değil hisse. bir nokta iki milyon alışta, iki nokta üç milyonda satışta var. Satış daha ağırlıklı. Ee, en düşük kırk altı altmışı görmüş. En yüksekte elli elliyi görmüş bugün. Satılan lotlarda kırk altı milyon dört yüz seksen bin lot satılmış. İş, Vakıf, Ziraat alan tarafta, Deniz Tep Info'da satan tarafta gözüküyor. Alves'e gelecek olursak, Alves'te on milyon lot var tavanda bekleyen.
E, detayına baktığımızda en düşük elli yirmi beşi görmüş. En yüksekte elli yirmi beş görmüş diyorum pardon. Zaten tavan fiyatta. Bugün arkadaşlar dokuz milyon sekiz yüz bin lot satılmış. E, yüksek bir lot oranı. Zaten sabah T eşleşmede anlattım. Orada başlamıştı satılmaya. Alan tarafta bugün bireyseller alabildi. Bakalım yarın ne olacak? Gerçekten önemli. Sabah açılışta gene izleyeceğiz e, yarışı. Info, Vakıf, Osmanlı, Meksa var alan tarafta. Satan tarafta da A L B Yatırım, Ziraat, Piramit, A bir Kapital diye devam ediyor. Limak tavan oldu. Limak uzun bir süredir tavan. Uzun bir saattir daha doğrusu. Bakın şuradan itibaren saat kaçtan? on bir elli dokuz, on iki diyelim. Yaklaşık iki saattir Limak tavanda. Ee, en düşük yirmi dokuz on ikiyi görmüş. En yüksek otuz üç sıfır sekizde. Ee, tavanda da altı nokta dört milyon var. Alan tarafında da önemli kurumlar var. Şeker var iki milyon. A bir Kapital, Info, Oyak, Bankof var. Toplamışlar. Satan tarafta da Vakıf, İş, Ziraat, Garanti, Yapı Kredi diye devam ediyor. Bakalım Limak'ta da bu neyin göstergesi, onu da yarın izleyeceğiz, göreceğiz. Patek'e gelecek olursak Patek gerçekten e, zaten iyi hisselerden bir tanesi demiştik. Düştükçe toplanabilecek, uzun vadeli yatırımlarda düşünebilecek hisse demiştik. yüz elli iki doksan, yüzde dört artı da beş yüz dört bin alış, bir nokta iki milyon satışta lot var. Patek'te de Vakıf, Aktep, Q N B alan tarafta, satanda da A bir Kapital, Ziraat, Halk Yapı Kredi diye devam ediyor. Bugün en düşük yüz kırk ikiyi gördü, en yüksekte yüz elli beş fiyatı gördü. Son olarak Bor Şeker. Bor Şeker'de yüzde beş nokta seksen artı da altı yüz yetmiş sekiz bin alış, bir milyon satışta lot var. En düşük otuz sekiz sıfır altıyı görmüş, en yüksek kırk iki kırkı görmüş. on dokuz milyon iki yüz yirmi yedi bin lot satılmış. Alan tarafta İş Garanti, Halk Deniz var. Satanlarda da Ziraat, Vakıf, T E P diye devam ediyor arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Son halka arzların durumlarını anlattık sizlere. E, kapanışa doğru tekrardan göstereceğiz, bilgilendireceğiz. Kapanışta karanlık odayı da aynı şekilde bilgilendireceğiz size. E, lotların yüzde ne kadar satıldığı da bilgilendiriyor olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.